Zübeyde Hanım'ın Karşıyaka'daki mezarı başında düzenlenen anma programında anıta çelenk sunuldu, saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay, Karşıyaka'nın Türkiye Cumhuriyeti'nin önemli bir mirasına ev sahipliği yaptığını söyleyerek şöyle konuştu.
Bugün Karşıyaka'nın çağdaş, modern ve Türkiye Cumhuriyeti değerleriyle yoğrulmuş kimliğinde bu büyük mirastan aldığı esin ve cesaretin payı büyüktür. 2022'yi İzmir'in kurtuluşu, 2023'ü Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanının 100. yılı olarak yaşarken Zübeyde Hanım'ın "Bir anne tüm dünyayı değiştirebilir" sözünü dünyaya ezberletmesini de elbette unutmayacağız.
Zübeyde Hanım, 1857'de Selanik yakınlarındaki Langaza isimli yerleşim biriminde Sofuzade Feyzullah Ağa ile Ayşe Hanım'ın çocuğu olarak dünyaya geldi. Zübeyde Hanım, Selanik'te Gümrük Muhafaza Teşkilatı'nda memur Ali Rıza Efendi ile 1871 yılında evlendi. Çiftin Fatma, Ömer ve Ahmet isimleri verilen çocukları dünyaya geldi. Çocuklarından önce Fatma'yı, sonra da Ömer ve Ahmet'i kaybeden aile 1881 yılında doğan oğullarına Mustafa adını verdi. Daha sonra dünyaya gelen çocuklara da Makbule ve Naciye isimleri konuldu. Naciye'nin de küçük yaşta verem nedeniyle hayata veda etmesiyle Zübeyde Hanım genç yaşında 4 evladını kaybetmiş oldu. Zübeyde Hanım henüz 30'lu yaşlarındayken Ali Rıza Efendi'nin ölümüyle genç yaşta küçük çocuklarıyla yalnız kaldı ve ekonomik zorluklar yaşadı. Zübeyde Hanım ikinci evliliğini Selanik Gümrükler Başmüdürü Ragıp Bey ile yaptı. Balkan Savaşı'ndan sonra Ragıp Bey'den ayrılan ve Osmanlı toprağı olmaktan çıkan Selanik'i terk edip kızı Makbule ile İstanbul'a gitme kararı alan Zübeyde Hanım, milli mücadele yıllarında Ankara'ya yerleşti. Zübeyde Hanım, sağlığının, yaşamının son aylarında tedavi olabilmek ve gelini Latife Hanım'ı görebilmek için İzmir'e gitti. İzmir'deki Latife Hanım Köşkü'nde 28 gün yaşadıktan sonra 14 Ocak 1923'te 66 yaşındayken yaşamını yitiren Zübeyde Hanım, Karşıyaka ilçesinde defnedildi.